Şimdi gelelim eğitimden devam edelim. Bakana taban maaş dersi.
Bakan Tekin'i dersimize davet ediyoruz. Asgari ücret on yedi bin iki lira. on beş bin lirayı kiraya ödedik. Pazar ve market alışverişini beş bin lira olarak yazıyoruz. Faturalarımız var. Minimumdan hesapladığımızda beş bin lira. Toplam giderlerimiz şimdiden yirmi beş bin lirayı buldu.
Bir gün önce ters kelepçe takılarak gözaltına alınan özel sektör öğretmenleri bir kez daha Milli Eğitim Bakanlığı önündeydi. Bu kez en iyi bildikleri yöntemle taban maaş talebini dile getirdiler. Özel okulda asgari ücretle çalışan matematik öğretmeni Elif Açıl tahtanın başındaydı. Ders anlatır gibi anlattı.
Elimizde on yedi bin liramız vardı. Aylık harcamamız sekiz bin lira içeride. Bu yıllık doksan altı bin lirayı buluyor. Asgari ücretle mi geçinsin öğretmenler Sayın Tekin?
Özel sektör öğretmenleri Milli Eğitim Bakanlığı'nın önünde. Bakan Tekin onların sesini duyacak mı bilinmez ama öğretmenler bir taban maaş dersi verdiler. Tahtaya tek tek rakamları yazdılar. Asgari ücretle geçinemedikleri için her ay sekiz bin lira kredi kartı ya da kredi borcu, yılda da doksan altı bin lira borçla geçiniyoruz dediler. Özel sektör öğretmenleri Bakan Tekin'in müsteşarlığı döneminde kaldırılan taban maaş uygulamasının yeniden getirilmesini istiyor. Eğer taban maaş uygulaması olsaydı özel okullarda en düşük öğretmen maaşı kamudaki gibi otuz dokuz bin beş yüz lira olacaktı. Özel sektör öğretmenleri meclise gelecek öğretmen meslek kanununa madde eklensin, taban maaş ve güvenceli çalışma geri gelsin diyor.
on aylık sözleşme sonrası biz hem işsiz kalıyoruz hem sigortasız kalıyoruz aslında. Hastaneye de gidemiyoruz. Herhangi bir sağlıkla ilgili problem yaşadığımız zaman onu evde kendi geleneksel yöntemlerle çözmeye çalışıyoruz diyeyim.
Burada bir taban fiyat e, belirlenecek mi?
Hayır, yok. Bizim öyle bir yetkimiz yok zaten.
Bugün taban maaş uygulamasına geçilirse brüt olarak eşitlemeye de karşı değiliz ve olamayız da. Bizim buradaki talebimiz devletin özel okul öğretmenlerinden yapılacak kesintileri kendi öğretmenlerinden yapılan kesintilerle eşitlemesidir.
Bakan Yusuf Tekin taban maaş benim yetkimde değil dedi ama Türkiye Özel Okullar Derneği de yaptığı açıklamada taban maaş uygulamasına karşı değiliz dedi. Devletin özel okul öğretmenlerinden yaptığı kesintilerin düşük maaşlara neden olduğunu belirtti. Patronlar da topu iktidara attı.
Bir aile daha ucuz bir okula gönderse bile üç yüz bin ile yedi yüz sekiz yüz bin arasında para ödüyor. Bunun onda birini öğretmen almıyor bakın. Patronlar her yıl yeni bir şube açarken bizler kiramızı nasıl ödeyeceğiz? Kredi kartı borcumuzu nasıl ödeyeceğiz? Çocuklarımız aç kalacak mı, bunu düşünüyoruz.
Özel sektör öğretmenleri güvenceli çalışma ve taban maaş hakkı için mücadeleye devam ediyor.
Biz polisle karşı karşıya olmak istemiyoruz. Bizim bakanın kendisiyle de bir derdimiz yok. Bizim dayanacak gücümüz kalmadı. Asla taviz vermeyeceğiz. Sonuna kadar hakkımızı arayacağız.
Evet, bakana anlatır gibi anlatmış değerli öğretmenlerimiz. Gördünüz. Fakat nasıl anlayacaklar? Anlamak istiyorlar mı? Bir defa özel okul Derneği de diyor ki biz taban maaşa karşı değiliz. Onların da bazı şikayetleri var. Masrafları bize yıkıyorlar, bizden çok kesinti yapıyorlar falan filan. E demek ki iktidar her iki tarafı da memnun edememiş gene. Demek ki bir yol bulamamış çözmek için. Demek ki uğraşmıyor. Kiracı ev sahibi sorununu çözdü mü bu iktidar? Hayır. Efendim yolcuyla şoför sorununu çözdü mü? Hayır. Emekliyle çalışan arasındaki sorun ki öyle bir sorun yok. Ya çözdü mü? Hayır. Emeklilikte kademeli emeklilik çözdü mü? E Y T'lilerle olamayanlar. Hayır. Askerlik borçlanması polis ve askerlerin çözdü mü? Hayır. Öyle bir hakka, öyle bir hak arıyorlar. Efendim staj, çıraklık, baş, e, S G K baş, sosyal güvenlik başlangıcı olsun. Çözdü mü? Hayır. Tarımı çözdü mü tarımı? Hayır. Taban fiyatlar falan geleceğiz oraya da. Memura falan verilen seyyanen zam çözdü mü? üç bin altı yüz ek gösterge memur çözdü mü? Hayır. yedi bin iki yüz gün e, e, inecekti sözde esnaf için çözdü mü? Hayır. Ya bu iktidar ne yapıyor arkadaş? Bana birisi anlatsın bunu ya. Ha, köprü yapıyor, şey yapıyor. E, iki bin kırklara kadar ödeyeceğiz onları. Ayrıca yapıyor da size mi yaptı yani?